Rüzgâr döndüğünde hazır mısın? Yakın zamanda harika bir yazıya rastladım. Balıkçılar denize açılamadığında ağlarını onarırlar. Deniz yelken açamayacak kadar dalgalı olduğunda ise akıllı olanlar beklemez, işe koyulurlar. Ağlarını onarır, aletlerini biler ve fırtınanın kopacağı ana hazırlanırlar. Çünkü durgunlukta bile ilerleme vardır. Bu bana Ron Chernow'un Pulitzer ödüllü George Washington biyografisindeki Amerikan devriminden bir hikayeyi hatırlattı. Bağımsızlık bildirgesinin imzalanmasından sadece birkaç hafta sonra, yirmi dokuz Ağustos bin yedi yüz yetmiş altı akşamı, George Washington ve ordusu Brooklyn'de köşeye sıkıştı. East River'la ilerleyen İngiliz birlikleri arasında sıkışıp kaldılar. Yıkıcı bir yenilgi kaçınılmaz görünüyordu. Özellikle savaşın bu kadar erken döneminde kamuoyunun kırılgan ruh hali göz önüne alındığında bu yenilgi Amerikalılar için çok ağır olacaktı. Ancak doğanın farklı planları vardı. Önce yağmur İngilizlerin ilerleyişini yavaşlattı ve Washington'ın birliklerine bir plan hazırlamaları için değerli zaman kazandırdı. Ardından karanlığın örtüsü altında Washington yavaş ve sessiz bir tahliye başlattı. Kürekler sesi bastırmak için beze sarıldı ve kalan küçük birlik, İngilizleri birliklerin hareket etmediğini düşünmeye ikna etmek için gece boyunca ateşler yaktı. Şafak vakti, Washington'ın kendisi de dahil olmak üzere kalan birkaç kişi hala sınırı geçmemişti. Tam yakalanacaklarını sandıkları anda yoğun bir sis çöktü ve fark edilmeden uzaklaştılar. Zaferden uzak olsa da bu cesur kaçış Amerikalılara bir gün daha savaşma fırsatı verdi. İlk okuduğumda aklıma gelen önemli bir ders vardı. Washington elverişli rüzgara hazırlıklıydı. Bunu tahmin edemezdi ama rüzgar döndüğünde kendisi ve adamları bundan yararlanmaya hazırdılar. Bu durum savaş alanının çok ötesine de uzanıyor. Hayatta elverişli rüzgarınızın ne zaman eseceğini tahmin edemezsiniz. Şansın, fırsatın veya zamanlamanın sonunda size ne zaman eseceğini ama kaçınılmaz olarak olacağı zaman için hazırlıklı olabilirsiniz. Uygun rüzgarınıza hazır mısınız? Vakit gelmesini boş yere mi bekliyorsunuz? Yoksa ona hazırlanmak için mi çalışıyorsunuz? Aletlerinizi mi geliştiriyorsunuz? Becerilerinizi mi geliştiriyorsunuz? Zanaatınızı mı geliştiriyorsunuz? Çünkü rüzgar sonunda sizin lehinize estiğinde artık çok geçtir. Ya hazırsınızdır ya da değilsinizdir. Louis Pasteur'ün meşhur sözünde dediği gibi, şans yalnızca hazırlıklı zihinlere güler. Hazırlık şansı sonuca dönüştürür, rüzgara hayran olanları, onunla geleceğe doğru yol alanlardan ayırır.